Kayıp dosyasıyla ortaya çıkan sigorta dolandırıcılığı şebekesi.
Teknik takipte Niyazi Hasan'ın kaybından da bahsetmiş.
yirmi üç yaşındaki Hasan Kiraz'ın kaybıyla bağlantılı olabilecek organize suç şebekesi çökertilirken genç adamın şüpheli kaybında sık sık ismi geçen isimler peş peşe gözaltına alındı.
Bu kez de kayıp Hasan Kiraz'ın yengesi Merve Kiraz'ı ve babası Cemil Kiraz'ı gözaltına almak istiyor.
Ne olduysa, kim öldürdüyse şuraya çıksın artık. Yeter!
Son olarak yayınımız sırasında gözaltına alınan yenge Merve Kiraz ve baba Cemil Kiraz polisler eşliğinde stüdyomuzdan ayrılarak yola çıktılar.
Suçsuz insanlar, bu bana hak mı ya? Hak mı ya? Ben evde çocuğumun yanındaydım. Ne yapabilirim el kadar çocukla ya?
Hasan Kiraz'ın kaybıyla alakalı olabileceği düşünülen yenge Merve Kiraz ve Hasan'ın babası Cemil Kiraz şu anda Eyüp Devlet Hastanesi'ne sağlık kontrolü için götürülüyorlar. Ne söyleyeceksiniz bu gözaltı ile ilgili?
Her şey hayırlısı olsun. Çıkacak yani ortaya.
Var mı bilginiz bu kayıpla?
Hayır yok. Ne ilgim ne de bilgim yok.
Ne söylemek istersiniz?
Şu anda ifade edemiyorum.
Kontrolleri tamamlanan Merve Kiraz ve Cemil Kiraz polis merkezine getirildiler. Yenge ve babanın gözaltı süreçleri başlarken bir gelişme daha yaşandı. Anne Şehri Kiraz'da gözaltına alınarak Ali Beyköy Şehit Atıf Ödül Polis Merkezi'ne getirildi.
Onlardan mı göreceğiz Allah'ım.
Hasan Kiraz'ın kayıp soruşturmasıyla kesişen büyük sigorta dolandırıcılığı soruşturması kapsamında Şehri Kiraz'da gözaltına alınan aile üyesi sayısı dörde yükseldi.
Sakarya İl Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı ekipler az sonra Ali Beyköy Şehit Atıf Ödül Polis Merkezi'ne gelecekler.
İstanbul'a gelen Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri anne, baba ve yengeyi teslim alarak Sakarya İl Emniyet Müdürlüğü'ne doğru yola çıkardı. üç yıl sekiz ay önce kaybolan yirmi üç yaşındaki Hasan Kiraz'ın annesi, babası, abi ve yengesiyle almaya hak kazandığı yüklü miktardaki tazminat için aracı olan iki sigorta danışmanının sorguları sürüyor.
A T V kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.